Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Natalia videosuna hoş geldiniz. Nata isteyenler vardı. Ben de uzun zamandır sıralı girmiyordum. Ee, videodan videoya giriyordum sadece. Bu yine aynı video için girdim. Nata kaldı. Ben sizlere hemen Natalia çekmek istedim. Bu el bir duvar rüzgarı alacağım. Van Van ve Hayabusa var. Tabii ki iki üç tem sonra alacağım. Yoksa bunlar beni sıkıntıya sokar. Hayabusa'da Van Van'da sıkıntılı çarlar. Altın lane'i yukarıda yukarı gideceğim. Ee, orada Van Van'ı oyun başı İnşallah ezerim.
Savaş alanına ulaşacak.
Ya vur kaç yapacağım. Düz vuruş takasına girersem dayak yerim. Hylos sıkıntı. Chu'ya tek atamazsam ölürüm. Hayabusa da aynı şekilde. Bakalım bir şeyler deneyeceğim. Oyun başı bir dürteceğim her zamanki gibi. Bir ara maç kaybetmiştim Nata'yla. Eksi yirmi falan yemiştim. Onu da toplamam lazım. Q atacağım mı? O farmı kaçırmayayım. Aynı bu şekilde dürteceğim. Şu an görüyor beni. Aynen. Tamam. Kalkanını aldık. Feni geldi. Öldü büyük ihtimal. Güzel. Ölecekti zaten. O hasarı çıkaramayacağı için girdim. Feni'yi de gördüm abi. Böyle A D C'yi oynarsa çok kolay kazanırız. Güzel. Çocuk ayık oynuyor. Şuradan bir iki vuruş alsam para paradır. Çok iyi bir iki vuruş dedik. yüz kırk oldu. Cebe indirdik. Güzel. Hayabusa şu an düşmüş. Ben de oraya gelsem bir kill çıkartabilirim. Dedim. Dağıldılar.
Bilge adam gerçeği kendi.
Tüh. Üzerimde görüş yokken çıkayım dedim de. Olmadı. Hayabusa öldü orada. Şu an görüyor beni.
Düşman katledildi.
Tamam. Van Van gitseydi ben de gidecektim de. Gitmediği için gitmeyeceğim.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Kral Van Van geliyor.
Arkadaşın katledildi.
Tamam, ben buradan Van Van'ı çıkarttım. Tamamen lane'imdeki adamıma odaklıyım. Oradan bir kill almış ama onu kesmese iyi olacaktı. Van Van çok bozuk arkadaşlar. Normalde banlanıyordu da bu el çok boş ban atıldı. Şuraya biraz daha vurabilirim. Baksana Nata boş, Kaja boş, Van Van boş. Ne ararsam boş. Şu an Van Van'la takasa girerim. İnfazım da dönecek. Daha lane'de üzerime çıkamaz da.
Güzel.
Düşman kayıp.
W'm yok. W'm yok.
Ben de size kanını
Gelirlerse ölürüm. Aynen öyle geliyorlar. Tamam git. Burada Wanwan'ı çıkartabilirim aslında. Bir düz vuruş W Q infaz tamam.
Katledildi. Seri katil.
Bir dakika, ultim de dönüyor. Devam et oraya. Güzel. Öldü Wanwan. Tamam, kule de bunda. Ama ona hasarım yetmez. Güzel abi, böyle hataları severim. Kanka mana yok. Gelmiyorlar biz zaten de Wanwan'ın farmı gene fazla. Bu niye öyle? Düşmesi lazım. Şu çocuğa yardım edin. Keser onu. Güzel. İtemim bitmiş. Hemen ver ayakkabıyı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Wanwan'ı gene oynayacağım. Ona artık farm aldırtmayacağım. Aldırtmamaya çalışacağım.
Kendimi adalet yolunda.
Şöyle bir ünlemi koyalım kafasına. Açılmasın.
Harika oyun.
Hylos geldi. Çıkacağım geri. Bunun sesi nasıl?
Bilge adam ulti hazır değil.
Kanka saldır da gelmeniz lazım. Güzel. Tamam, ölmez o. Bizimkiler de devam etmiyor zaten. Şunu atayım şöyle de.
Ulti hazır değil.
Saldırırsanız gelebilirim ama.
Kader beni bu yola sürükledi.
Tüh, Feni tek kaldı. Oy. Kral Change vuruyor.
Oyundu. Bilge adam gerçeği kendine
Onda saf yok mu? Tamam. Ama Hylos var işte. Çık kankam çık. Hylos var.
kader sürükledi.
Wanwan da geldi. Minyon yok değil mi orada? Kuleye oynamasınlar da. Hylos sen de vur kanka.
Karanlık içinde
Hayır hayır hayır. Lan Change ulti atmasa var ya, çıkacaktım oradan ha. Wanwan ulti atmadı. Şimdi attı. Tamam, Feni ölmesin. Wanwan ölsün abi. Güzel.
Geri çekil. Bekle.
Adam beş kere öldü ama farmları yüksek, öyle kötü değil.
Ulti hazır değil. Kader beni bu yola
Şu an var ya, yamulturum o Wanwan'ı.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Şuraya geçeyim, hem farmların parasını kaçırmayayım. Gelen giden yok.
Peki gerçek nedir?
Hadi. Ha, burada.
Bilge adam gerçeği
Ama olmaz olmaz. Olmaz olmaz git. Hadi bir Q gelmen lazım. Güzel. Allah'ım son anda.
Buraya kadar.
Oo. Tamam ben çıkayım bence sesimi çıkartmadan da kulem gider benim ama.
Takımın bir kule yıktı.
Kulem gider.
Kana susamış.
Gitti, yapacak bir şeyim yok. Devam etmeseler de minyonu temizleyecektim ama devam ediyorlar. Çok uzatmamamız lazım oyunu da.
Karanlık içinde mum gibiyim.
Şuraya hemen geleyim. Nata'da da orman dönemiyorsunuz. Vurmuyor çar. Dur oraya oynarım. Hayır hayır. Bak ya.
Kendimi adalet
Lan orman.
Bir düşmanı katlet.
Van Van'dayım abi. Sadece Van Van'dayım. Diğerleri pek umurumda değil. Onu düşüreyim ben. Bizim takımda halleder diyecektim de üst. Üste bir bakaydınız da keşke.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam ben şu Feni'yi maviye hazırlayayım.
Kader belirler. Toplan.
Al kanka gerisini. Bir turda can basalım.
Peki gerçek nedir?
Farmım kötü. Kilim çok ama farmım kötü. Dediğim gibi çok orman dönemiyorum ben bu hero'da. Ki vurmuyordu zaten. Biraz minyonları temizleyeyim. Çünkü Vaman'la aramdaki farka baksana abi. Yok gibi bir şey. Şu an keserim onu da. Hylos geliyor galiba.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Bunu da keserdik lan. Görüş yok.
Ulti hazır değil. Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Kanka gireceğim de. Ölmedi. Tamam.
Hayat ne kadar kısa.
Öldü. Çuğ var arkada. Ama bizim gerideyiz biz. Şu an önde değiliz he. Bizim kule mule bir şeyler yapmamız lazım. Bu oyun böyle boş boş uzuyor şu an. Annem geldi odaya da orayı kapattım bir tur. Çok bir şey kaybetmediniz ama on saniye falan.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi burada birileri var mı? Galiba yok. Kapıyı da kapatmadılar ya.
Gerçeği kendine sakla.
Bir, bir tur şunu alacağım. Şu an geride değilim. O yüzden şeye çıkmayacağım. Hay anasına ya.
Peki gerçek
Şu üzerimdeki görüşü gitsin de gireceğim ama bu arada. Gitti. Ya ama çocuk. Ya tutturuyor her seferinde ya. Hayır hayır. Helal lan Akay'ı. Videomu çekiyorsun. Bu kim lan? Şuraları da temizleyeyim abi. Van Van düştü bayağı da. İşte kule mule bir şey yapamıyoruz ki.
Teşekkürler.
Biraz kuleye oynayacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil.
Fiske miske atabilir.
Kule yıktı.
Tamam, Hylos'u da gördüm. Çıkıyorum geri. Güzel abi. Gir Lord'a.
Lord'a saldır.
Lord alalım temiz temiz. Uzatmayalım fazla. Doğru rüzgarı almış Van Van. Bana ne oldu la? Beni kim bozdu?
Ben de size
Oy o ne? Tamam onu alırım ama öleceğim büyük ihtimal. Geri gel la. Ultim de bir dönsün benim. Ultim de bir dönsün. Bunlar niye böyle sülalecek geziyor? Tamam Chu'yu alırım. Nata çok sıkıntı ya. Cidden salınacak bir hero değil. Kim yakalandı?
Bizler karanlık gibiyiz.
Lord almamız lazımdı bizim.
Takımın bir kule yıktı.
Orayı ölmeyin aman aman.
Gerçeği kendine sakla.
Şu an kule alamıyoruz lan. Orada haya var galiba. Aman gene yok ortada diyecektim. Üstteymiş. Bir tur can basayım, manam da olsun.
Ben de size kanını getireyim.
Hylos'u atma be kankam ya.
Düşman katledildi.
Kaçtı mı o? Ölürüz, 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 ölürüz.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ultisi yok değil mi bunun? Gel bana doğru. Lord Mort bir şey alacağız mı artık? Bak uzuyor oyun arkadaşlar. Alo.
Karanlık içinde
Birazdan o Van Van ulti açtığı zaman öleceğiz. Üste gideyim bir turda. Chu da çok kötü durumdaymış lan.
Bir tur base atacağım. Mana yok.
Kendimi
Hayabusa'yı tekler miyim bilemiyorum ya. Bak adam bir lane itti, gitti kule. Orayı iteceğim. Sonra Lord'a yakın oynayacağım. Ses geldi.
kanını getireyim.
Ses geldi ama nereden geldi?
Kendimi adalet yolunda buldum.
Bak Chou da mid'e itiyor. Oğlum bizim çocuklar niye Hylos'a fokus atıyor ya? Şu Lord'u alalım.
Bilge adam
Al değil, can çalmam yok.
hayat ne kadar
Can çalma yok anasını, öleceğiz orada. Nasıl alayım?
Peki gerçek nedir?
Umutsuzluk da bir biteydi. Vaman attı ama onu kesemeyebilirim. Canım az. Lord var. Doğa rüzgarı var. Hylos buralarda mı? Deneyeceğim.
Bekle. Kendimi adalet yolunda buldum.
Ne oldu? Oğlum yamuldu lan. Kaja'da kaldı ama hasarı ben vurdum ha. Yamuldu zaten çocuk bir anda. Orada minyon var mıydı? Göremedim. Varmış.
Karanlık içinde
Neyse bizimkiler keser herhalde. Tamam, bu da oraları almış. Bizimkinin mavisi yok. Şunu salalım hemen.
bilge adam gerçeği
Ben üste gidiyorum. Oraya iteceğim.
bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Oğlum stun attım ben. Kime attım ben stun? Alo. Lan ben bizim Feni'yi ulti atmasınlar diye ulti attım. Ne olduğunu anlamadım ki. <laughs> Uçtum lan. Ora bitmez ora bit. Oğlum bak ya. Ya Kaja. O da öldü. Oğlum ya yanlış kişiye ulti atıyor. Çık geri çık. Akaycığım öleceksin. La oğlum niye satıyorsunuz? Neyse kuleler açıldı en azından. Orada gider. Şunu da ver sonra duvar rüzgarı.
Bizler
Oyun uzadı var ya. Bir T F'ye maç biterse işe bak.
Ben de size kanını
Tamam. Şence fokus atayım ben ya. O direkt tek yiyor da kanka onunla uğraşma ya. Ulti yok.
Ulti hazır değil.
Ha, doğru rüzgara bastı güzel.
Bizler karanlık içinde
Aman aman aman. Şu ulti attı mı görmedim ama. Teklerim diye tahmin ediyorum ya. Gitsin bir oraya. Vur kankam pasifini. Aha. Doçladım lan. Tam ulti atacağı zaman ulti attım. Bak vuramadı. Eğer ki vursaydı ölmüştüm bu arada.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Hasarı çok fazla çünkü. Geride olmasının bir önemi yok. Hayabusa gelecek buraya.
Bizler
Güzel.
mum gibiyiz.
Tamam, Van Van da öldü, biter. Ben şimdi direkt Change'e gideceğim. Görünmez olamadık ama yapacak bir şey yok. Bak şimdi kral. Şuradan bastın mı? Şuradan da bunun kafasına çöktün mü? Sonra kule hasarından çıkıp kuleye vurdun mu? Oyun biter. Bu kadar. Yani bizimkiler biraz daha erken toplansa daha erken bitecek bir maçta ama düşürüp düşürüp geziyoruz anasını satayım. Neyse, güzel bir videoydu. Siz de Nata istiyordunuz. Artık bir beğeninizi alırım arkadaşlar. M V P olmuşuz bu arada. Bakalım Nata'da kaçıncı sıradayız. Sonra videomuzu kapatalım. dokuz sokak puanı verdi. <laughs> üç on iki. <laughs> altmış K vurmuşuz. En çok değil. Kagura benden fazla vurmuş. Ee, bir de dediğim gibi şeye bakalım. Hop. Hop. Moskova'da düştü ya, oynamıyor oynamıyor. dokuza düşmüş. Nerede Nata? Nata'da da şu an beş, altı, yedideyiz. Kalmıyor zaten. Kalınca alıyorum gördüğünüz gibi. Neyse. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biri kapıyı çalıyor. Hemen bakacağım ona şimdi. Görüşmek üzere.